Konuklarımız bize eşlik ediyor. Şimdi Gedik Yatırım'ın strateji raporunu konuşacağız. iki bin yirmi altıya nasıl baktıklarını öğreneceğiz. Konuklarımız bize eşlik ediyor. Gedik Yatırım Araştırma Direktörü Ali Kerim Akkoyunlu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Serkan Gönençler, Gedik Yatırım Baş Ekonomisti bizlere eşlik ediyor. Serkan Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi e, raporu sayfa sayfa süremiz el verdiğince işlemeye gayret edeceğim. E, C D S ve enflasyonda gerileme tahvil ve borsa için elverişli bir zemin oluşturuyor raporun başlığı. Dilerseniz önce e, bir e, temel aldığınız burada varsayım ne, onu anlatarak başlayalım. Ekonomik görünüme ilişkin burada iki bin yirmi altıya girerken en zor okunan başlık hangisi? Burada hangi e, temel e, temel aldığınız ana varsayım neydi Serkan Bey?
Yani e, tabii aslında raporun başlığı anlatıyor. E, raporun e, içeriğini de büyük ölçüde ben anlattığını düşünüyorum yani başlık olarak. Orada da iki bin yirmi beş yılında fiyatlanacağını düşündüğümüz e, tüm işte e, kurumların fiyatlanmasını düşündüğümüz ya da istediğimiz hikaye biraz gecikti açıkçası. Tahvil faizlerindeki, daha doğrusu enflasyondaki düşüş, tahvil faizlerindeki düşüş, bunun bankacılık sektöre, borsaya yansıması. Bunun gecikmeli olarak e, C D S primlerindeki düşüşle beraber e, gecikmeli olarak iki bin yirmi altının e, özellikle de ilk yarısında e, gerçekleşmesini bekliyoruz. Bunda da ana şey C D S primindeki, yani ana destekleyici unsur C D S primindeki gerileme. C D S primindeki gerilemenin de arkasında iki şey var aslında. E, birkaç unsur var. Yani e, küresel risk iştahının güçlü seyretmeye devam etmesi. Yani zayıf dolar teması ve e, gelişmekte olan ülkelerden akımlar. E, birinci şey bu. Yani bunun da e, yılın ilerleyen bölümlerinde bu dalgalı seyredecek e, küresel risk iştahı, belki daha sonra detaylara gireriz ama e, ilk bölümünde bu zayıf dolar teması ve küresel e, piyasalar, e, gelişmekte olan piyasaya giriş devam edecektir. Bu da e, bizdeki enflasyon, e, dezenf-, devam eden dezenflasyon ve faizlerin beklentileriyle birlikte C D S priminin iki yüzün az üzeri, belki iki yüzün altına gelme potansiyeli de olabilir. Bunu destekleyecektir. Yani burada C D S prim, e, e, yani iki yüz on iki yüz beş seviyeler aslında iki bin on sekizin başında gördüğümüz seviyeler. iki bin on sekiz yılından önce gördüğümüz seviyeler. Fakat tahvil faizleri, yabancıların tahvil tarafındaki payına baktığımızda o zamanlar çok uzağındayız. Hı hı. Hatta iki bin on üçe gidersek yüzde yirmi yedilere kadar çıkmıştı yabancıların payı. yetmiş milyar dolara yakın bir stok vardı. O şu anda yüzde yedilerde. Yani dolayısıyla C D S priminde mi iki bin on sekiz ön seviyeye düştüğüne göre yani yabancıların payında bir artış bekleyebiliriz önümüzdeki süreçte. Ee, Orada da işte bu aslında Mart ayında yüzde on bir on ikilere kadar çıkmıştı yabancıların payı. Tekrar yüzde yedi sekizlere, e, yüzde beşlere geriledi. Tekrar yüzde sekizlere çıktı.
Hı hı.
Hani bunun yüzde yirmilerin üzeri olmasa da on, on, yani on iki ila on beş arası bir seviyeye gelebilir yabancıların payı.
Evet, ekranda da gelişmekte olan ülkelerle bir e, kıyaslaması var.
Önümüzdeki.
Orada da makas gittikçe daralıyor değil mi?
Evet bu bu evet bu grafik C D S e, primi.
Hı hı.
E, yani de şeyi söylemeye çalışıyordum. Gelişmekte olan ülkelerde de C D S primi düşüyor. Bu, bunun da etkisi var ama bizdeki düşüş daha fazla. Örneğin Mayıs ayında aradaki spread yüz altmış baz puan gibiydi. E M ortalaması C, C D S ile bizim C D S arasında. O şimdi yetmiş seksen baz puanlara düştü. Yani bizde daha hızlı bir, e, biz daha fazla nemalanıyoruz. E, fakat bunun henüz tahvil ve borsaya tam olarak yansıdığını görmüyoruz. Yani yabancı girişlerine baktığımızda evet bir iyileşme var. Örneğin dokuz milyar dolar gibi bir çıkış olmuştu e, tahvillerden e, Mart'la Mayıs arasında. Şimdi o dokuz milyar dolar e, Mayıs'tan Aralık'a kadar da dokuz milyar dolar geri döndü. Yani girişler daha çok carry kanalından olmaya devam ediyor. Şimdi bu önümüzdeki süreçte o carry kanalından tahvil piyasasına e, geçişler olabileceğini düşünüyoruz. Yani böylece yabancı payı da e, yüzde tekrar en azından Mart başındaki on bir on ikilere e, çıkacaktır. Ama yüzde on beşlere kadar yabancı payının gitme potansiyeli var. Bu da giriş anlamında e, iki bin yirmi dörttekine yakın on altı milyar dolar yabancı girişi olmuştu. Yani on milyar doların üzerinde, hatta belki de işte on altı milyar dolar gibi bir yabancı girişi olabilir. Bu da tahvil faizlerini uzun vadeden, yani on yıldan e, konuşacak olursam yirmi beş yirmi altılara kadar e, düşüş potansiyeli oluşturuyor. Yani bu tabii bugünden belki bir e, yarın olmayabilir. Yani çünkü zaten otuz üçten yirmi dokuzlara geldi. üç buçuk dört puanlık bir düşüş oldu on yıllık tahvil faizlerinde. Bunun yansıması da yüzde on beş on altı bir ciddi potansiyel yaptı zaten on yıllık tahvil faizi.
Evet.
E, bir durulsa bile bu bir süre e, yılın hani ilk çeyrekle ikinci çeyrek arasında bunda ciddi e, dediğim gibi yirmi beş yirmi altıda doğru bir düşüş potansiyeli var.
Peki. Hı hı.
Bu da pek tabii borsa içinde e, sektörleri Ali Kerim Bey'e bırakıyorum. Bankacılık başta olmak üzere borsa içinde e, bir potansiyel oluşturacaktır tahvildeki düşüş.
Türkiye bundan nemalanacaktır önümüzdeki günlerde de hem aralığın seksen baz puana kadar inmesi, daralması hem de C D S'lerdeki iyileşmeden söz ettiniz. Peki tüm bunları göz önünde bulundurduğumuzda Ali Kerim Bey, varlık dağılımı önerileriniz nasıl peki? Strateji raporuna nasıl bir dağılım yaptınız?
Evet, yani şu anda e, biz e, borsa ve tahvile e, yüzde kırk bir ağırlık, yüzde kırklardan ağırlık veriyoruz. Dolayısıyla yani T L varlıklarda e, özellikle Serkan Bey'in de demin bahsettiği gibi e, biz açıkçası özellikle yılın ilk yarısında e, olumlu bir trend bekliyoruz. E, dolayısıyla dağılım e, yani ana hatlarıyla bu şekilde.
E, diyebilirim.
Evet, burada e, varlık dağılımı e, önerilerini de ekrana da şimdi e, yansıtıyoruz. E, özellikle model portföyde hisse yüzde kırk pay e, alıyor ve onun hemen e, akabinde kısa vade T L R F ve D I P S'i değil mi yüzde yirmi payla takip ediyoruz.
Evet.
Orta vade D I P S'i yüzde on beş pay almış. Uzun vadeli D I P S'i yüzde on pay alırken yurt dışı ise yüzde yedi buçukluk bir pay ayırmışsınız ve M T F fonda yüzde yedi nokta beşlik bir e, pay alıyor.
Evet.
Evet. Orada ben şey yapayım istersen, yüzde kırk hisse senedi. Bu ana hikayede işte tahvil uzun vadeli tahvil faizlerindeki düşüşten bahsettim. Aslında orta uzun vade tahville birlikte burada yüzde altmış beş gibi bir pay var. yüzde yirmi kısa vade tahviller ya da T L R F dedik. O da işin dengeleyici tarafı tabii ki. Daha risksiz faiz, T L R F, D I P S, yani mevduata alternatif aslında kısa vadeli tahvillerin, hazine bonolarının ya da bir yıla kadar, daha bir buçuk yıla kadar e, tahvillerin e, stopaj avantajıyla e, daha ciddi avantaj sağladığını düşünüyoruz. Buna T L R F'lere de ekleyebiliriz. Yani mevduat yatırımcısı için e, önemli alternatif oluşturuyor. Dediğim gibi onlar da olası faiz düşüşlerine karşı dengeleyici olarak yüzde yirmide tutuyoruz ama şunu da söyleyeyim, kişinin risk algısına göre e, bu kısa vadeden uzun vade D I P S'lere de e, kaydırma e, yapılabilir tabii. E, onun dışında emtia tarafındaki işte küresel bu, e, yani altın çok ciddi bir e, potansiyel e, gösterdi <laughs> iki bin yirmi beşte. Aynı potansiyeli göstermese de halen tüm altının yükselişini destekleyen unsurlar devam ettiği için e, halen orada bir e, yükseliş potansiyeli devam edecektir. Arada ara düzeltmeler e, olacak olsa da, o, o potansiyel olsa da. Dolayısıyla emtia fonu ve e, teknoloji teması gene bence ana sürükleyici olmaya devam edecek e, Amerika tarafında. Onlara da yüzde on beş, yüzde yirmi arası, hani varlık dağılımı yüzde on beş toplam dedik. E, kişiler dediğim gibi kaydır, risk algısına göre böyle kaydırmalar yapabilirler. E, o tarafta da yüzde on beş bir ağırlığımız var yurt dışı tarafta.
Peki tabii burada raporda e, projeksiyonlarınızdan da biraz söz edelim. Hatta birkaç tanesini şimdi arka arkaya da e, ekranına getirelim. Burada yani hesaplamada mesela TÜFE enflasyonu ve politika faizi projeksiyonunuz nasıldı? E, merkezi bütçe projeksiyonları e, nasıl şekilleniyor? Biraz buradaki yani sizin öngördüğünüz e, tabloda hangi hedeflerden söz ediyorsunuz? Yani bu bunu neye göre aslında hesaplamalarınızı yaptınız?
Yani enflasyondaki düşüş e, büyük ölçüde kur kanalından gidiyor. Yani talep kanalından destek daha az, kur kanalına dayanmış durumda. Onu da nereden işte temel mal enflasyonu yüzde on yedilere kadar geriledi. Hizmet enflasyonu yüzde kırkların üzerinde, yüzde kırk dört. E, kur kanalından da, e, almaya en büyük desteği devam edecek e, aslında enflasyon. Orada da dolayısıyla bir kur varsayımı yapmanız, kur şeyi yapmanız lazım, öngörüsü yapmanız lazım. Hani Merkez Bankası on altı on dokuz gibi bir, daha doğrusu on üç on dokuz gibi bir e, enflasyon e, tahmini var.
Hani en azından bu on altı on dokuz aralığında kalabilmesi için dolayısıyla bu e, güçlü T L şeyi devam teması devam etmesi gerekiyor. Orada da muhtemelen olma Merkez Bankası'nın isteyeceği kur seviyeleri her ne kadar bizim kur hedefimiz yok dese de, seviyesi hedefimiz yok dese de hani yüzde maksimum yüzde on beş diyeyim yıl geneli için T L dolarda bir artış olması gerek ki yüzde on altı on dokuz aralığında kalabilsin. Hani eğer yüzde on iki on beş arası bir şeyde tutulabilirse ki bunda tüm iç dış faktörlerin de yardım etmesi de gerekecektir. Yani o da kırk sekiz, yani kırk sekiz buçuk kırk dokuz gibi bir kur seviyesine tekabül etmekte. O zaman yüzde yirmiye yakın, daha belki yirminin altında, hani yirmi yirmi birler gibi bir enflasyon mümkün olabilir. Fakat ben hani bu te, kur seviyesi evet bir yandan da bu kadar e, güçlü T L'nin rekabet tarafında yarattığı sorunları da konuşuyoruz. Reel sektör tarafında işte sanayi üretimi üç buçuk seneyle aynı seviyede. Daha onunla ilgili şey olduysa bir e, grafik de vardı. Perakende ve hacim, hacim ve sanayi üretim endeksi o ayrışma grafiğini hep e, konuşuyoruz. E, belli sektörlerde örneğin üç buçuk senenin yüzde yirmi beş otuz altında tekstil sektörü. Yani dolayısıyla e, kur için biraz daha ben muhafazakar bir tahmin, elli iki buçuk gibi bir tahmin e, yapıyorum. E, yani birinci öncelik dediğim gibi aslında e, kur olmamakla birlikte rekabet gücü aşınmasında ana unsur kur olmamakla birlikte ya da ihracat potansiyelinde e, bir şey yarattığı da, tahribat yarattığı da açık. Dolayısıyla e, yani şeye, enflasyona bağlayacağım. Kur tarafında biraz daha muhafazakar elli iki buçuk tahminiyle enflasyonda yirmi dört buçuk bekliyorum. E, yıllık ortalaması yirmi yediye e, tekabül ediyor bunun. E,
Büyüme?
ya büyüme tarafında da gene e, tüketim tarafı güçlü kalmaya devam ediyor. Şimdi faiz, e, ki burada bir yavaşlama e, görmeyi beklemiyoruz açıkçası. Çok e, yani iç talep kanalı güçlü kalmaya devam edecek. E, fakat üretim tarafı burada daha aradaki sıkıntılı olan taraf. Yani, e, o ayrışma devam etmesini bekliyoruz. E, ama önümüzdeki senede yine üç buçuk dört arası bir büyüme potansiyeli olacakmış gibi duruyor. Orada da yani ana motor sürükleyici iç talep olmaya devam edecek.
Şimdi bu hafta boyunca para ekranında e, strateji raporlarını e, konuştuk. Şimdi bu raporlarda öne çıkan bist yüz e, hedef tahminler, hedef fiyatlar var. Bir onlardan da söz edelim, ekrana getirelim ve sizinkini de dinleyelim ki bu tabloda e, sizinki, e, sizin iki bin yirmi altı yılı bist yüz hedefinizde e, on altı bin altmış dokuz, bu tablo içerisinde en yüksek hedef de sizde. Evet. Yapı Kredi on dört bin beş yüz diyor iki bin yirmi altı bist yüz tahminle. Tacirler Yatırım on beş bin iki yüz, Kuveyt Türk on beş bin iki yüz elli, Oyak Yatırım on beş bin dört yüz yedi, Deniz Yatırım on beş bin altı yüz, Info Yatırım ise on beş bin sekiz yüz öngörüsünde e, bulunmuş durumda. Sizin tahminde yüzde kırkın üzerinde bir potansiyelden söz ediyoruz. Ali Kerim Bey, dinleyelim sizi.
Evet, yani e, şimdi demin de bahsedildiği gibi biz e, özellikle borsada e, E, ve hisse senetlerinde bir yukarı hareket bekliyorduk ve bu hareket de aslında başladı. E, yani buradaki ana neden tabii ki işte C D S'ler düştü, faizlerde düşme beklentisi var vesaire ama tabii bunlar tek başına e, piyasa, yani bu hisse senedi için bir katalist değil. E, buradaki bir, bir, bir ana temel faktör de yani biz iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe geçerken ve iki bin yirmi beşin tüm kar dönemlerinde açıkçası karların ne kadar düşeceğine dair, çünkü iki bin yirmi dört çok yüksek bir bazdı. Ee, oradan beri de e, şirketlerin karları baskı altında. Ne kadar düşeceğine dair e, çok fazla bir fikrimiz yoktu. Yani düşeceğini biliyorduk ama nereye düşeceğini bilmiyorduk. Dolayısıyla bu kar düşüşleri iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinden çok yüksek seviyelerde başlayarak, yani ilk çeyrekte bizim takibimizdeki şirketlerin karları yüzde yetmiş altı düştü. FAVÖK'lere falan baktığımızda biraz daha azdı ama onlar da yüzde on yedi düştü. Bunların reel düşüşler olduğunu düşünürsek çok yüksek rakamlar. E, fakat birinci çeyrek bu şekilde başladı. İkinci çeyrekte kar düşüşü yüzde kırk sekize düştü. E, altı aylık bazda. dokuz aya baktığımız zaman da yüzde yirmi üçlük bir kar düşüşü vardı ki ilk dokuz ayda FAVÖK'te artış görmeye başladık. Dolayısıyla biz aslında e, bu e, kar daralma döngüsünün iki bin yirmi beşin ortalarında artık normalleşeceğini ve burada öngörünümün biraz daha artacağını düşünüyorduk. Ve o şekilde devam ediyor şu anda trend. E, hatta dördüncü çeyrekte biz artık baz etkisinden bazı yükselmeler bile görebiliriz. E, dolayısıyla e, yani buradaki belirsizlik bitti. Hani bu ne demek? Yani işler çok mu daha iyi? Hayır değil. Tabii demin e, Serkan Bey'in de bahsettiği gibi maliyet tarafı vesaire şirketler tabii zorlanıyor ama e, içinde bulunduğumuz makro konjonktür içinde en kötüsü geride kalmış gözüküyor. En kötüsünün geride kalmasını gördüğümüz zaman tabii ki bizim iki bin yirmi altı hedeflerimiz, işte değerlerim, değerlemelerden daha emin olması piyasanın, e, artı faizlerin geri kalması, buna ek olarak hakikaten uluslararası yani gelişmekte olan piyasaların çok gerisinde kaldık. Yani ben uzun zamandır böyle bir şey, yani böyle bir e, ayrışma görmemiştim.
O zaman M S I grafiğini de ekrana basalım.
Yani evet, yani yüzde yirmi beş otuz civarında biz M S C I E M'in gerisinde kaldık ve şu anda çarpanlara baktığımız zaman iki bin yirmi altı buradaki e, aralık, yani bizim iskonto aralığımız yüzde kırklara falan açılmış durumda. Dolayısıyla burada bir e, kapanma da söz konusu olacak diye düşünüyorum ben. E, yani biz yine yüzde yirmi beş iskontolara geliriz diye düşünüyorum. E, Yani iskonto demişken e, e, burada e, tabii ki bu kar momentumları oldukça önemli olacak ve bu iskontonun da biz yani yılın ilk yarısında kapanacağını düşünüyoruz. Bir ek bir şey söylemek istiyorum. Şimdi yılbaşından beri piyasa yüzde beş civarında yukarıda. Fakat e, genelde piyasalarda çok, dünyada çok iyi. E, e, ve biz şu aşamada sadece e, E M'in yüzde bir buçuk falan üstünde bir performans gösterdik. Dolayısıyla o bahsettiğim ar- aralık hala duruyor.
Hı hı.
E, o bizim hani potansiyelimiz açımızdan iyi bir şey.
Peki burada hemen model portföyü de ekrana getirelim.
Hı hı.
Model portföyle de devam edelim.
Evet.
E, model portföyde özellikle ilk üçte yani potansiyel getiri açısından e, Koç Holding ilk sırada yer alıyor değil mi? yüzde yüzün üzerine bir getiri söz konusu, yani potansiyel beklentiniz söz konusu.
Evet.
Hemen akabinde Koç Holding'i takip ediyoruz yüzde yetmişlik potansiyelle. Üçüncü sırada ise yüzde elli dört nokta sekizlik potansiyel taşıyan e, Türk Hava Yolları'nı listeye almışsınız.
Hı hı.
Tabii hemen listenin geneli de ekrana e, yansıyor.
Evet.
Sizden de anlatmanızı rica edeceğim e, model portföyün detaylarını.
Tabii. Tabii. Şimdi bizim e, model portföyde e, bu raporu çıkartırken bazı değişiklikler yaptık. E, e, buradaki de yani stratejimize e, uygun değişiklikler yaptık. Bu değişiklikler de açıkçası bankacılık sektörünün ağırlığını arttırmak oldu. Yani burada biz e, bir tane ek banka ekledik. Yani şu anda üç büyük banka bizim model portföyümüzde: İş, Garanti, Ak. Artı bunun üstüne Sabancı Holding model portföyümüzde ki orada da banka ağırlığı var.
Yapı Kredi.
Artı, artı Koç Holding model portföyümüzde. Orada tekrar Yapı Kredi'nin ağırlığı içinde var. Dolayısıyla biz bu faiz indirim döngüsüne açıkçası banka ağırlıklı giriyoruz. Ve burada önümüzdeki dönem içinde bankaların iyi performans göstereceğini düşünüyoruz. Bunun yanında tabii ki bu portföyün karışımı aslında biraz <clears throat> dördüncü çeyreğin, dördüncü çeyrekte iyi kar veya gelmesini beklediğimiz şirketlerle değerlemesini beğendiğimiz şirketlerin biraz karışımı e, e, diye düşünüyoruz. Ve burada da hani bizim asıl beğendiğimiz işte gıda diyelim, işte Tab Gıda var bizde.
Evet.
E, mesela orada güçlü bir dördüncü çeyrek beklememizin yanında şirketin de ayrıca e, iskontolu değerlendiğini düşünüyoruz. E, Türk Hava Yolları, e, Türk Hava Yolları biraz daha zorlu bir sene geçirdi iki bin yirmi beşte. E, orada da en kötünün geride kaldığını düşünüyoruz ve iskontosundan dolayı model portföyümüzü e, tutuyoruz. Demin bahsetmiştiniz. E, e, yani Sabancı'daki Sabancı'daki N A V iskontosunun biz yüzde kırkların altına geleceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla burada piyasa iyi gittiği zaman çok hızlı hareket edebilecek ve yatırımcılara kazandırabilecek hisseler olduğunu düşünmekteyiz açıkçası.
Evet. İş Bankası ve Yapı Kredi Bankası'nı eklemişsiniz. T A V Havalimanları'yla T S K B'yi de model portföyden çıkartmışsınız.
Aynen öyle.
E, siz buraya ne eklemek istersiniz Serkan Bey? Yani e, borsanın özellikle yıla rekor seviyelerle e, başlamasını, yılın başındaki bu işte vites yükselt. Gerçi iki gündür biraz yorgunluk emaresini takip ettik kapanış itibariyle ama an itibariyle de on iki bin yüz doksan üç seviyesinin üzerinde. E, yıla başlangıcını nasıl yorumluyorsunuz? Yıl geneli için bir sinyal taşıyor mu?
Taşıyor. Yani dediğim gibi yani asıl burada bizim bankacılık sektörü ağırlığını arttırmamızın arkasındaki ana motivasyon tahvil faizlerinde gördüğümüz potansiyel. Orada da yirmi beş yirmi altılı seviyeleri telaffuz ettim. Ee, dolayısıyla onun şu anda işte otuz üçlerden yirmi dokuzun biraz altına geldik. Hala orada dört beş puanlık bir potansiyel var. Bunu işte bir anda görmeyebiliriz. Örneğin Ocak enflasyonu kritik olacak. Orada az önce Haluk dördün üstünde bekliyorum dedi galiba yayın başında duyduğum kadarıyla. Yani dördün üzerinde gelme potansiyeli var hakikaten. Hani o dönemde oysa bir e, tahvil faizlerinde durulma olabilir ama bu e, orada bir dalgalanma olursa bir ek alım fırsatı verecektir bu arada. E, dolayısıyla ana hikayeyi değiştirmeyecek, e, faiz indirim beklentisi hikayesini değiştirmeyeceğinden e, o, o dönemde son iki üç gündeki durulma e, ilerisi için daha alım fırsatı veriyor aslında. E, dolayısıyla ana motivasyon tahvil faizlerindeki düşüş olduğu için orada dediğim gibi yirmi beş yirmi altıları hedef koyuyorum.
Hı hı.
E, o ek e, şeyler yaratacaktır. Özellikle bankacılık sektörüne e, fırsatlar yaratacaktır.
Şimdi önümüzdeki süreçte bir de kredi derecelendirme kuruluşlarının e, Türkiye'ye dair açıklayacağı not değerlendirmelerini e, bekliyoruz. E, burada da raporda da yer alıyor. Hatta o grafiğimizi de bir ekrana getirelim. Kredi derecelendirme kuruluşları yılın ilk yarısında Türkiye'nin görünümünü e, durağında tutmaya devam etti. Acaba bu durağan pozitife evrilir mi? Yatırım yapılabilir seviyenin altında bulunuyoruz. Şu anda mesela ülkelerin C D S primi ekrana yansıyordu. Yani Türkiye'nin C D S'i düştü. Enflasyonda gerileme devam etti. yüzde otuzlar bölgesine geldi. Faiz indirim süreci başladı ve devam ediyor. Ee, acaba e, kredi derecelendirme kuruluşları ki biz ilk etapta e, Fitch ve Moody's'i takip edeceğiz. S and P Nisan'da açıklayacak.
Evet.
Ne diyecekler? E, bir değişikliğe gidilir mi acaba görünümde?
Yani şimdi C D S primleri ve şey arasında zaten bir korelasyon var. E, ki genelde de e, senede de iki kere değerlendirme yaptıkları için C D S önden fiyatlıyor.
Hı hı.
E, ki hatta bunu biz şeyden on yıl önceye gidelim, hatta on iki yıl önceye. E, kredi, Yatırım yapılabilir not aldığımız döneme gidersek çok öncesinden iki yüzlerin altına, hatta yüz onlara falan yüz on yüz yirmi S K düşmüştü C D S. Hani ne zaman yatırım yapılabilir notu alacağız diye konuşurken bunun çok da önemi yok. Zaten C D S hani piyasa Türkiye yatırım yapılabilir kredi notunu verdi demiştik. Dolayısıyla aslında şu anda da e, C D S seviyeleri önden şeyi fiyatladı zaten. E, kredi notu artışı ya da görünüm artışını. Hani şu an durağındayız. E, halen hani enflasyonda da otuz, asıl hedef olan işte yirmilere doğru bir mesafe alınması gerektiği için bir anda hani not artışı Ocak ayında görmeyebiliriz ama çok muhtemelen görünüm artışı e, olacaktır. Çünkü rezervlerde de önemli bir iyileşme oldu.
Hı hı.
Yani o son dönemde altın fiyatlarının önemli bir etkisi var bu iyileşmede. E, ama Mayıs'a göre baktığımızda, daha doğrusu Mart'a göre baktığımızda çok ciddi bir iyileşme de var e, rezerv tarafında. E, dolayısıyla hani bir görü, en azından şey artışı görmeyi bekliyorum. E, not, e, görünüm artışı artışı görmeyi bekliyorum.
Görünümde. Hı hı.
Bu enflasyonda yüzde yirmilere doğru gidiş potansiyeli olursa da bir sonraki değerlendirmede ya da önümüzdeki sene not artışı da gündeme gelebilir.
Evet.
Ama şeyi gene söyleyeyim, daha önemli olan zaten C D S yani hani bunu şeyde de yaşadık. on iki sene önce de C D S çok önceden yüzlere, yüzlere yaklaştı.
Gezi öncesinde. Evet.
Ee, zaten not artışını zaten piyasa fiyatlıyor diyorduk.
E, faiz ciddi düşmüştü. Enflasyon zaten ciddi düşük seviyelerdeydi. Orada da zaten yatırım yapılabilir notu almıştı.
Şey, e, Kasım ve Mayıs'ta, ya Kasım iki bin on iki biri, Mayıs iki bin on üç e, hangisi hangisi önce Fitch vermişti galiba.
Daha sonrası C D S. Evet.
Mayıs'ta da diğeri Moody's. E, ama işte çok öncesi de zaten yüzlere yaklaşmıştı.
Bakalım.
Dolayısıyla daha yani demeye çalıştığım değil, kredi notlu değerlendirme kuruluşlarının verdiği nottan öte C D S zaten daha önemli olan.
Şu an herhalde hangisinin adımı atmasından önce verecekleri notu önemli. Evet. Peki. Serkan Gönençler çok teşekkür ediyoruz. Ali Kerim Bey çok teşekkür ederim aktardıklarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli izleyenler, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.